İyi günler arkadaşlar. Zırhlı eğitimine hoş geldiniz. Eğitim değil aslında, temel bilgilendirme diyebiliriz. Çünkü zırhlı rehberi ya da eğitimi ya da bilgilendirmesi şeklinde düşündüğümde kafamda birkaç tane soru işareti oluştu. Kime göre, neye göre? Kimin zırhlısı, neyin zırhlısı? Bu zırhlıları ne olduğunu mu söyleyeceğiz? Bu zırhlıların nasıl kullanıldığını mı söyleyeceğiz? Yoksa bir düşman olarak bu zırhlıyı nasıl alt edeceğimizi mi söyleyeceğiz? Öncelikle arkadaşlar bunların hepsi birleşik. Eğer bir zırhlı oynuyorsanız zaten zırhlılarda en az iki tane rol var. Bir tanesi sürücü, bir tanesi ise gunner. İkisinde de oynuyorken ikisini de oynamayı bilmeniz lazım ki, çünkü araç bir tane ve tek başınıza hareket edebilirsiniz. Bu oyuncuların bilinci ne kadar yüksekse araç o kadar senkron ve pürüzsüz şekilde hareket eder. İkincisi arkadaşlar, bindiğimiz zırhlının ne olduğunu bilmemiz önemli. Ne yapabileceğini ya da ne yapamayacağını bilmemiz önemli. Ve bunları kullanarak haritayı ne kadar lehimize çevirebiliriz, bunu bilmek önemli. Ayrıca zırhlıları öğrenirken ya da zırhlının ne olduğunu anlarken bir hasım olarak bir tovcu olabilirsiniz. Başka bir zırhlı olabilirsiniz. Ya da hafif ya da ağır anti-tank olabilirsiniz. Bunlar da karşımızdaki zırhlı aracın neresine vuracağımızı, nasıl hasar verebileceğimizi bilmemiz için de zırhların ne olduğunu, zayıflıklarını ya da güçlü yönlerini bilmemiz gerekiyor. Oyunda tabii ki birçok zırhlı var. Bunların hepsini tek tek anlatmaya kalksak sanırım saatler sürecektir. Fakat genel hatlarıyla birçoğunu bilmemiz gerekli. Ben biraz şu an neredeyim? Amerika, Rusya'dayım. Amerika ve Rusya'ya biraz değineceğim. Vakit kalırsa da Irregular Insurgency, onlara bir değinelim. Çünkü onların zırhları pek zırhlı olarak görünmüyor ama asıl güçleri o factionların bu araçları. Şimdi arkadaşlar öncelikle Custom Browser'larda zırhlı modları var. Zırhlı modlarda bütün araçlar var ve o araçları sadece dış kabuk, iç kabuk ya da sadece zırhlarını gösteren şekilde spawnlayabiliyorsun. Bunları deneyebilirsiniz. Bir iki tane ücretsiz, pardon kilitsiz olan server vardı. Hatta bakarız birazdan. Şuraya baktığımızda bir zırh çizelgemiz var. Zırh yok. Yani Logitruck'ta yok mesela. Kırmızılar düşük zırhlı, en maviler ise en sert zırhlı. Oyundaki en baba zırhlı araç arkadaşlar FV serisi. FV 510, FV 400.
Bizim daha çok karşımıza ne çıkıyor arkadaşlar? Tank çıkıyor. M1A2 nereden vuracağımızı bilemiyoruz diyoruz. Bakın en sert kalın zırh diyor. Neresi? Ön plakanın altı. <clears throat> En altı değil, dikkat edin. En altları zırhsızdır genelde. Yanlar. Kulenin ön tarafı, yani ön taraftan en az hasar yiyecek şekilde araç belirlenmiş. Kulenin arka tarafında daha düşük zırh ve en arkasında zaten buradan attığınızda motor gidiyor. Motor düşmüş arkadaşlar. Yan zırhlarda bakın bir fark var. Ön taraf mavi, arka taraf sarı. Yani ne yapıyoruz? Light anti-tank atarken buraya denk getirmeye çalışıyoruz. Aracı kullanıyorsak da buraları iyi koruyoruz. Bunların hepsini tek tek buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Genel olarak araçların daha az zırhlı ya da daha çok zırhlı olan yerleri birbirine çok benzerdir. Karşımıza çok çıkıyor BTR-82. İnceleyelim. Üst tarafın zırhı bol. Alt etekler 3. seviye diyelim. En az nerede var? Üstten. Yani bir tepelik alandan aşağı doğru bakıp BTR'ye yukarıdan vurduğunuz anda Allah rahmet eylesin. Tabi bunları light anti-tank için konuşuyorum. Ağır anti-tank zaten bunları patates eder. Şimdi arkadaşlar madem zırhlı eğitim dedik. Zırhlıların ne olduğuna bakalım. Tankımız var. Biliyorsunuz. T-72, M1A, Leopard vesaire vesaire. Bunun asıl amacı ne arkadaşlar? Tabii ki öncelikle hasımını alt etmek. Düşman tankını alt etmek. Fakat sanırım hiç kimse, hiçbir commander haritasında sadece düşman tankını avlamaya çalışan bir tank istemez. Bunların arkadaşlar oldukça güçlü topları ve uzun menzilleriyle mevzilere atış altına tutabilir. Tabii ki spotlanmamaya dikkat etmek önemli. IFV'ye bakalım. IFV az önceki eğitimimizde de söyledik. Infantry Fighting Vehicle dedik. Bunun arkadaşlar F1, F2, F3'ü var. F3'ler zaten birçok araçta genellikle gözcü olarak kalır. Topuyla birlikte arkadaşlar bunların hem patlayıcı hem armor piercing mermileri var. Patlayıcı mermiler genelde infantry içindir ve çevresine parçacık salarlar. Sabot, zırh delici mermiler ise zırhları delmek, diğer zırhlı araçlara vurmak için.
Tabi genellikle tanklar pek bir şey yapmaz. Zaten Jensen işte tanklar patlamıyor sanırım. Eş eksenli, yani kulenizin baktığı yere ateş eden makinalı vardır. Ve tabii ki bu IFV'lerde hem BMP'de hem Bradley'de bir tane TOW bulunmakta. Araçları tek tek sonradan bakar mıyız? Bakarız çünkü çok zaman kaybedeceğiz yoksa. Çok uzun videolar olmasını istemiyorum. Genel bilgilendirmeler olsun istiyorum. Arkadaşlar, bu aracın görevi piyadeler ile birlikte onlara atış desteği vererek ilerlemelerini sağlamak. Peki bunlar ne arkadaşlar? BTR-82, M1126 Stryker. Bunların arkadaşlar gördüğünüz gibi yine BTR-82'de patlayıcı mermi ya da zırh delici mermi atan kule var. Fakat sadece makinalı tüfek var diyelim genel olarak Stryker'larda. Zaten bunların asıl amacı IFV'lere göre çok daha hızlı olmaları vasıtasıyla içlerine piyadeleri alıp, yanlış hatırlamıyorsam 7-8 tane, 9 tane alabiliyor diye biliyorum. 9, evet 9 olması lazım. Bunları bir yerden bir yere transfer etmek ve atış yerlerse ya da düşmana karşı koymaları gerekirse kulelerini kullanmak. Tabii ki atış destek de sağlayabilirler. Fakat bu araçların zırhı IFV'ye göre çok daha düşüktür. Piyade içlerine girdiklerinde patlama ihtimalleri çok daha yüksektir. Bir şey zırhlı kullanan arkadaşlar için. Ben genelde yapıyorum bunu. Eğer piyadelere çok yakınsanız piyadelerin içine girin. Çünkü anti-tank silahlarının belli bir patlama menzili var. 30, 40, 50 değişiyor. Bu menzilin içinde kalırsanız ne kadar çok light anti-tank olursa olsun çevrenizde size atışları işlemez. Paletli araçlarda palet patlayabildiği gibi bunlarda da lastikler patlayabiliyor arkadaşlar. Diğer zırhlı araçlarımıza bakalım. Bunlar Rusların bazı haritalarında çıkan ikinci sınıf zırhlı diyorum bunlara. Her haritalarda çıkmıyor bunlar. MRAP diye tabir ettiğimiz mayına karşı korumalı yüksek araçlar diyoruz. Kapalı kuleleri var. Açık kuleleri var. Genelde zırh seviyeleri oldukça düşüktür. Motordan yediklerinde patlarlar. Fakat özellikle RWS olanları, yani Remote Weapon Station olanları oldukça etkilidir piyadeye karşı. Ne güzel bir bak. F2'ye geçtiğimizde Z'ye bastığımızda stabilizasyonla istediğimiz yere atabiliriz. Bu nişangahları falan ben daha sonra farklı bir videoda anlatacağım.
Diğer zırhlı araçlar. Bunlar da zırhlı arkadaşlar. Crewman gerektirmemesi zırhlı olmadıkları anlamına gelmiyor. Spandrel ya da Tow Car. Üzerinde TOW olan, anti-tank füzesi olan araçlar. Bunların da zırhı oldukça düşük. Zaten bunun kendisi normalde BRDM kasası. Bu araçlar genellikle bir light anti-tanka canlarının belli bir bölümünü kaptırıyorlar. Ya da motorları gidiyor en kötü. En iyi ihtimalle diyelim. O yüzden kendimizi korumamız lazım. Bir şey, Batı ittifakına, yani Kanada olabilir, İngiltere olabilir, Amerika olabilir. Bunların araçları genellikle daha sessiz çalışır arkadaşlar. Doğu blok araçları ise oldukça seslidir. Bunu da göz önünde bulundurun. Zırhların hem ne olduğu hem de zırhlıyla karşılayacak kişilerin zırhları anlaması için şunu da yapmamız gerektiğini düşündüm. Anti-tank. Ne demiştik? Arka tarafında zırh biraz daha zayıf demiştik. Atalım bakalım. Gerçi Jensen Range'de tanklara bir şey olmuyor sanırım. Yani cidden olmuyor. BMP atalım. Buna da bir şey olmuyor. Hiçbir araca mı bir şey olmuyor acaba? Ağır anti-tank atalım bakalım. Artık bunda da bir şey olmuyorsa zaten geçmiştir. Evet. Jensen Range'de bir şey olmuyormuş. Ama araçlar araçlara hasar verebiliyor diye biliyorum. Hemen BMP'mizin o güzel 30'luk kulesine çıkıyoruz. Ve BRDM'ye bir tane sabot atıyoruz. Bir tane daha gitti. İki tane attık, gitti. Tank palet gitti. Motoru da atıyorum. Hemen anında motor. Bakın patlayıcı mermi atacağım şimdi arkadaşlar. 2'ye geçiyorum. Palete atıyorum.
Sabaha kadar atsam hiçbir şey olmayacak galiba. Sabota geçtim. Sanırım 15 mermide gitti. Umarım anlamışsınızdır ne demek istediğimi. Makinalı tüfeğe geçiyorum ve BTR sıkıyorum. Makinalı deyip geçmeyin arkadaşlar. BTR nişancısı sıkıyorum. Şu an bir numara yok. Patlayıcı sıkıyorum lastik. Teşekkürler patlayıcı. Sapota geçtim. İnsafı yok. Yani öyle söyleyeyim. Evet. Bu araçlarla aracın içinde bir driver olarak neler yapmamız lazım? Ya da kule nasıl kullanılır? Bunları ayrıyeten göstereceğim. Videonun çok uzamasını istemiyorum. Zırhlar genel olarak bunlar arkadaşlar. Kullanırken 3 ya da 2 kullanıcının da ne yaptığını bilmemiz gerekiyor ki bir senkron halinde hareket edebilelim. Şimdi ben direkt tank kullanımı videosuna geçeyim. Çünkü Amerikan, Kanada, İngiliz, Insurgent vesaire hepsinin tanklarına birer bakış atacağız ve uzun olacak video. Bunu burada kesiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.